Merhaba, iyi akşamlar. 2 Eylül 2025. Bu akşam değerli şair dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz, aydın insan Zeynep Özügenç'in şiirlerini dinleyeceğiz. Daha önce bu Gelsene'yi okumuştu, hatırlamış olabilirsiniz. Ocağa bir çay koydum. Dertlerim gibi demledim. Demledim tavşan kanı, geleceksin diye. Evet, bunu değerli takipçilerimiz, değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz internetten canlı yayında okuduğunu tespit etmiştik. Oradan izleyebilirler. Şimdi bu akşam Sayın Zeynep Özügenç bize yeni çalışmasından, yeni kitabından yeni eserler yorumlayacak. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş buldum.
Çok şıksınız, çok şıksınız.
Torbalı. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Kraliçe.
Çok sağ olun.
Evet.
Teveccühünüz efendim. Nedim abi sağ ol. Sen bu işleri seviyorsun. Ayrıca bize de bir kıymet veriyorsun. O da bir başka güzellik. İnsanlar özellikle sanat camiasında diyorlar ya arkadaş olmaz filan diye. Ben buna katılmıyorum. Gönül bağı olan her yerde arkadaşlık da var, dostluk da var, vefa var yani. Şimdi seninle Nisan'da biz İzmir Kitap Fuarı'ndaydık. Yine böyle bir YouTube'da çekmiştin, video yapmıştın bana. Teşekkür ediyorum. Emeklerin ziyan olmasın diyelim. Şimdi gördüğünüz fuar alanını. Burası İzmir Torbalı'nın Ertan Ünver Parkı'nda olan Güz Kitap Günlerinin birinci senesi, ikinci günü. Dün biraz daha hareketli geçti bizim için, benim için, özellikle benim için. Çok güzeldi. Bugün de olabilirdi ama biraz rüzgar müsaade etmedi. Rüzgardan millet tedirgin oldu. Toparlandılar. Neyse, şimdi zaten konforunu düşünen insan evinden dışarı çıkmasın. Biz emek insanıyız, sevda insanıyız, sevgi insanıyız. Bir şeylerin, güzelliklerin peşine gidiyoruz. İşte bugün gördünüz, biliyorsunuz Aziz Başkanımız geldi. Kıymetli bir başkandır. O da kendisi de İzmir için büyük bir değerdir. Ülke için büyük bir değerdir aslında bakarsanız. Erken dağıldı mı diyeceğim ama bu salıda bir şey var. Ben sabah şeyde de öyle oldu. Gün içinde arkadaşlarla da çok pozitif geçmedi günümüz.
Yarına bir bakalım. Her gün aynı olacak diye bir şey yok. Bugün böyle, böyle kabul edeceğiz. Biz de her gün aynı olmuyoruz sonuçta. Efendim, Nedim abi, şiir okumamı istersin sanırım.
Evet, çok severim.
Sen de zaten sanat insanısın. Sanat insanı olmasan burada ne işin var bu saatlerde, değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Millet ya kahvede ya evinde keyif çatıyor. Bizler ise bir kişiye daha şiiri sevdirir miyiz acaba? Bir kişi daha bizim sayemizde şiire ulaşır mı? Veya sever mi? Fikrini değiştirir mi düşüncesiyle kalktık geldik.
Hoş geldin.
Geçen hafta 10 gün önce Edremit Kitap Fuarı'ndaydım. Şimdi ne mutlu ki Torbalı'da kendi ilçemde bulunduğum yerde ulaşım biraz daha kolay oldu benim için burada. Koştur koştur oraya gitmedik, koştur koştur oraya gitmedik. Biz halka bir şeyler sevdirmeye çalışmıyoruz aslında. Onlara sevdiklerini yeniden hatırlatmaya çalışıyoruz. Bu zamanda, kargaşada neyi sevip neyi sevmediğimizi unuttuk. Çünkü biz şimdi esasında sadece başımıza bir iş gelmeden nasıl yaşarız kaygısına düştük. Ekonominin kaygısına düştük. Güvenliğin kaygısına düştük. Bu da acı bir şey aslında. Yani işte 20. asrı geçmişken bizim bunları değil de daha değişik şeyleri düşünüyor olmamız gerekiyordu. Mesela bu sene nereye gideceğiz? Tatilimizi nerede yapalımı düşünüyor olmamız gerekiyordu. Ama şimdi insanlar nasıl yiyeceğiz, ne yiyeceğiz, nasıl geçineceğiz, borcumuzu nasıl ödeyeceğiz diye düşünüyor. Yani biz hatırlatmıyoruz. Aslında insanlar sinemayı da seviyor, tiyatroyu da seviyor, şiiri de seviyor. Farkında olmasalar da seviyor. Çünkü şiir ne demek? Türkü, şarkı, pop, her türlü müziğin güftesi, anası. Anası bütün şiir, şiirdir ya. Yani oradan üretilmiştir, oradan var olmuştur. Onun için biz de hatırlatmaya çalıştık. Yani siz aslında bunları seviyorsunuz ama farkında değilsiniz'e geldik tazelemek amacıyla. Neyse, inşallah daha uygun güzel günlerde, daha güzel sanat ve şiir adına, önce insan gibi yaşamak adına, kendimiz önce insan gibi yaşamak adına kolay geçsin her şey.
Şimdi ben de bir şey söylemek istiyorum, bir katkı koymak istiyorum. 6 tane gece, bu gündüz olmadığı için daha önceki etkinlikler öğlen başlıyordu, akşamüstü bitiyordu. Benim için otobüs dolayısıyla sorun olmuyordu. Şimdi ben gece çarşısı, gece pazarı olunca evet, ay sağ olun, o asil duygular ama ben 6 tane gece taksi tutup gidiyorum.
Nedim abi evimiz var, gele misafir ederim, sıkıntı değil. Gerçekten şimdi
Yani bu da ne oluyor?
bak
Burada yemek yiyorum, ücretli.
külfet, külfet, külfet.
Gelmek evet yüksek yani. Şimdi sen diyorsun yani bizim sattığımız kitaplar da zaten 50 lira, 100 lira, 150 lira. Yani bir 1500 lira, 2000 lira gibi bir günde masraf oluyor. Sevmesen bunu yapamazsın, yapmazsın. Onu demek istiyorum yani.
Tabii ki. Ya şimdi fedakarlık tabii ki zamandan, paradan,
Yani bu bir hep fedakarlık bizden. Zamandan. Evet. Çocukların rızkından matbaaya veriyorsun, kitap bastırıyorsun.
çocuklardaki zamanı, ailenle geçireceğin zamanı şurada bir kişiye daha ulaşır mıyım diye uğraşıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Yani biz, evet.
Lütfen buyur bir güzel şiir alalım bunun üstüne artık şöyle içimiz açılsın, ferahlayalım yani.
Şimdi Eylül hep gel der ya.
Evet.
Ben de demişim ki derken sanki geçmiş zamanda yazdığım için demişim ki diyorum. Öyle bir gel ki, bahar gibi gel sevdiğim, bahar gibi gel. Uzun kışın ardından, duyguların telaşından gel. Lavantanın ferahından, dervişlerin cenahından gel. Öyle bir gel ki tünelde aydınlıktan başka yürek konmasın dalına. Öyle bir gel, öyle bir gel ki hiç kimse, hiç kimse konmasın anzer kokan balına. Öyle bir gel ki başka bir göz olmasın, başka bir dudak oluşmasın o bembeyaz yanağında. Başka el olmasın, başka dil olmasın, başka yol olmasın yanında. Öyle bir gel, öyle bir gel ki el olayım, dil olayım, yol olayım anında. Bedenimle, tenimle, gönlümle ben olayım, ben olayım yanında. Öyle bir gel ki. Bu şiiri Okyanustaki Fanus isimli kitabımın ilk sayfasında sizlere ulaşacak. Ve buradan belki kendinize göre gel diyeceksiniz ya da gel diyene gideceksiniz, bilmiyorum. Ama ben gel dedim, çağırdım.
Evet Nedim abi.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum zahmetlerin için.
Ah, ah, asil insan. Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Her zaman. Evet, Torbalı birinci Güz Günleri, kitap günlerinden selamlar, sevgiler. Kitaplar kanatlarımız diyorum.
Saygılar. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun. Var olun.